Boyama.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kum boyama yapıyoruz Asya'yla.
Kırmızıya boyama yapıyor.
Şöyle bir şey aldık.
Ben açtım. Açtım ama.
İçinden bir aslan, bir de ayıcık çıktı.
Ben açtım.
Hadi boyayalım anneciğim.
Ben açtım. Açtım.
Hangisini yapacaksın anneciğim?
Bunu. Tamam bunu.
Tamam, bunu yapalım.
Ben pembeyi seçtim. Ben pembeyi çok seviyorum pembe.
Tamam.
At.
Şimdi pembeyi kalp yapalım, tamam mı?
At.
Kalbi şurayı pembe yapalım.
Bak böyle kap. Ama güzel.
Nasıl yapacağız? Evet, şimdi pembeyi açacağım.
Pembe benim pembe.
İçine dökeceğim. Tamam anneciğim.
O kırmızı mı? Pembe.
Bir dakika. Açtım. Şimdi pembeden buraya dök bakalım. Buraya dök. Biraz. Şimdi şöyle yapalım. Çok azıcık daha dökebilir misin? Dök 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 dök.
Tamam. Döktüm anne. Sen de. Tamam.
Tamam. Şimdi ayıcığı boyayacağız. Ayıcığı ne renk yapalım? Turuncu yapalım mı?
Evet, kendi sıkıyorum.
Evet.
Bu benim annemin dişi böyle böyle
Şimdi bunları boyayalım.
böyle dişini siliyorsun.
Evet. Diş temizlemek için aslında ama biz boyama yaparken ondan yardım alıyoruz.
Evet. Ama bu yapıyoruz.
Adı kürdan değil mi anneciğim?
Bu ama bu köyde. Bu da köyde, bu da köyde. Ha.
Ah, açamıyorum. Şunu kaldırır mısın anneciğim?
Evet.
Yardım et bana. Teşekkür ederim.
Pembe değil mi?
Ondan pembe dökmeyeceğiz. Turuncu dökeceğiz. Pembe kalp yaptık. Onlar bana.
Evet. Bu açını kalp.
Şimdi
Bu yapışmıyor.
hadi buralara dökelim şimdi. Bir dakika.
Ana kırmızı kırmızı.
Kırmızı mı yapalım? Ama kırmızıdan çok az var.
Evet.
Her yerine yetmez kırmızı. Turuncu.
Tamam. Tamam. Kırmızı.
Bir dakika.
Tamam. Bu kırmızı.
Açmaya çalışıyorum şu an. Şimdi bu beyaz yerlere dök bakalım.
Bu kırmızı mı? Turuncu mu?
Turuncu aşkım.
Ama kırmızı kırmızı.
Kırmızıdan çok az var ya, kırmızıyı burnunu yapacağız.
Tamam.
Buraya dökeceksin aşkım.
Değil mi?
Evet, dök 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 dök. Evet, buraları da dök anneciğim.
Tamam.
Ayaklarına da dök birazcık.
Tamam.
Ben de dökeyim.
Tamam.
Evet, şimdi şöyle şöyle yapalım.
Tamam.
Evet, çok güzel oluyor. Bak. Evet. Burayı da turuncu yapalım mı? Tamam. Bekle. Bekle anneciğim.
Tamam anne.
Açamadım.
Ben de. Anne ben de onda ben de.
Tamam, bir dakika. Ucunu çıkartayım, sen kaldırırsın.
Tamam.
Çıkar bakalım.
Uuu bak.
Evet.
Bak.
Bir dahakine biraz daha yavaş çıkarman gerekiyor.
Uuu. Bak. Uuu.
<laughs>
Çok eğlenceli.
Evet. Turuncu nerede? Heh, hadi dök bakalım turuncuyu.
Benim de bu.
Dök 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 dök. Bol bol dök. Bayağı renk tutsun. Dök anneciğim. Evet. Oo, az oldu.
Bitti.
Biraz bir tane daha turuncu var bak. Kırmızı yapsaydık hiç olmayacaktı.
Kırmızı olsun ama.
Kırmızıyı da diğerine yaparız, tamam mı yarın? Hadi bundan da dökelim.
Ama önce kırmızı yapalım ama.
Kırmızı burnunu yapacağız.
Evet.
Tamam.
Bunu yapalım.
Al, dök bunu da anneciğim.
Evet. Peki.
Evet, şimdi sallayalım güzelce.
Şöyle. Ben de şöyleyim peki.
Bir dakika, çok az bekle.
Ben de şöyleyim.
Tamam bir tane, bir dakika. Çok azıcık daha sallayayım ben.
Ha. Bak bana benziyor.
Sana mı benziyor boyacık?
Bak bana benziyor.
Evet, sana benziyor.
Ezgi'yi çok seviyorum bunu.
Evet, ben de çok sevdim boyacığı. Al sen de salla.
Ben.
Evet.
Tamam.
Şimdi buraları da mor yapalım. Şu kalpleri de.
Ma. Ma. Ben kalktım. Ben de kalktım.
Tamam. Mor, mor nerede mor? Mor vardı elimizde. Bu mu? Pembeymiş daha çok. Neyse. Hadi hadi ondan da dök bakalım buralara. Şu kulaklarına dök, tamam mı?
Tamam.
Dök hadi aşkım. Şuraya.
Pembe mi? Pembe mi?
Aha, evet. Şuraya. Birazcık daha.
Yok.
Dök dök, biraz daha, rengi olmadı. Evet. Şimdi birazcık da buraya. Dök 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 dök. Hadi anneciğim. Hı. Evet, şöyle dağıtalım.
Ben de. Ben de çalayım.
Salla anneciğim. Evet. Burnunu ve kaşlarını siyah yapalım. Tamam mı?
Evet. Bak ben de.
Peki. Gözlerini de mavi yapalım mı?
Evet. Bak. Bana da bak.
Evet.
Bana benziyor bak. Bana benziyor.
<laughs> Sana benziyor, evet.
Evet. Benim de kaçtım var. Bak. Benim de kaçtım.
Evet, senin de var. Evet, bütün herkesin var.
Bak senin de var.
Evet.
Senin de var. Benim de var. Kadar mı?
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Ama benim kaçtım çok güzel.
Bayılıyorum senin kaşlarına.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi şimdi buraya dök, burnuna dök.
Aha.
Al bakalım. Burnuna ve kaşlarına dök. Şuraya. Dök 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 dök. Az mı açmışım, bir dakika anneciğim, biraz daha açayım.
Aa.
Hı.
Oo.
Al dök anneciğim sen de.
Ben.
Evet, birazcık kaşlarına. Onları da ben dökeyim mi? Kaşlarına. Hı.
Evet.
Evet.
Aa, çok komik geldi. Anne ben çalacağım.
Çok az ben sallayayım, sonra sen salla, olur mu? Şimdi sallayabilirsin. Evet.
Baba çok güzelmiş.
Gözlerini de mavi yapalım. Tamam. Çok zor çıkıyor bunlar. Arka planı bence yapmayalım. Böyle kalsın.
Evet.
Ne dersin?
Evet.
Tamam.
Kalsın.
Tamamdır.
Tamam anne kalsın. Ne kalsın?
Evet. Şimdi mavi. <laughs> Gözlerine de mavi döküyoruz.
Tamam anne.
Dök bakalım.
Ters tutuyorsun. Şöyle. Şimdi dökebilirsin. Gözlerine. Buraya da. Evet, tamam, yeter.
Ben de dökeceğim. Tamam, ben de alayım.
Sen de salla. Evet. Tamam.
Aa, çok pembe.
Oldu.
Ben de böyle.
Ayıcığımız böyle oldu. Beğendin mi anneciğim? Göster bakalım kameraya. Çok güzel olmuş anneciğim. Ellerine sağlık.
Şimdi yaptık bunu.
Evet, şimdi yaptık bunu.
Şimdi ne başlayayım? Şimdi açtığını başlayayım.
Tamam, bunu mu yapalım?
Evet.
Tamam, bunu.
Şimdi bunu yaptık. Şimdi açtığını yapayım.
Tamam, aslanı da yapalım. Evet.
Çok bunu yaptık. Şimdi bunu.
Evet, sıra aslana geldi. Şimdi aslanı yapalım. Aslanı ne renk yapalım?
Bu ben de bana da.
Mavi mi yapalım? Tamam. Şimdi aslanı mavi yapacaksak.
Bak benim elimde ya. Ne bak var.
Tamam, bir dakika. Kürdanla hemen çıkartıyoruz.
Tamam çıkayım. Ben çıkardım ama.
Arkadaşlar biz kamerayı kapattık ama Asya videoya devam etmek istedi. O yüzden Aslan'ı da sizinle birlikte yapacağız. Şimdi burayı çıkardım. Kollarını çıkaracağım. Bir dakika.
Anne ayaklarını var. Ayakları var.
Evet, ayaklarını da çıkartacağım.
Bunu da koyayım bunu.
Bu bayağı büyük bir şeymiş.
Ana tamam. Ben
Sen evet yüzüne dökebilirsin şu an.
tamam. Birazcık şarlıyız. Bekle şarlamda.
Evet, şimdi şurayı da çıkartayım. Her yerine dökeceğiz şimdi. Oraya değil, beyaz yere aşkım. Dök bakalım, bu beyaz yerlere dök. Nerede? Burada. Ah, dök bakalım.
Kulaklarını önde. Tamam.
Çok az daha dök.
Yok yok.
Bebeğim böyle renk tutmaz. Bak ben dökeyim. Sonra sen salla. Böyle her yerini dökelim ki rengi net belli olsun. Az dökersek böyle soluk durabilir. Anladın? Çok güzel olacak şimdi.
Ben de çalayım.
Evet, sen de sallayacaksın şimdi.
Çalayım.
Salla bir tane.
Tamam.
Yavaş yavaş. Ama dur hemen şey yap. Neyse tamam, oldu yine, güzel oldu mavi. Harika oldu. Çok güzel oldu. Şimdi burayı ne renk yapalım? Burayı kırmızı mı yapalım? Yok, yok, şu renk yapalım bence.
Evet. Kırmızı.
Kırmızı nereye yapalım biliyor musun? Şu yelesini yapalım ve patilerinin içini yapalım.
Evet. Tamam.
Tamam.
Onda kırmızı yapacağım.
Tamam, yelesini yapalım o zaman şimdi.
Çok güzel olacak aslan da, ayı da. Şimdi
Ne ben attana bunu.
bir saniye aşkım. Şu küçük yerleri de çıkartayım. Bu arada ince yerler çok zor çıkıyor.
Ayaklarına bak.
Evet, ayakları kalpli. Patilerinin içi değil mi? Çok güzel bir aslanmış bu. Çok güçlü.
Bak benim ayaklarıma benziyor.
Evet. Tamam. Şimdi dökelim kırmızıyı da, ver bakalım.
Ben de güzel.
Tamam, bir tane gel. Bak buraya dökeceksin ve patilerine.
Çok çok çok. Anne şimdi oynamdan var.
<laughs> Çok güzelmiş.
Anne oğlum.
Efendim anneciğim. Onu en son yaparız, olur mu? Bu arada kırmızı yetmedi ha. Bak aslanın patilerine bak. Pembe mavi çok güzel oldu Asya. Bak çok güzel oldu Asya.
Anne pelimi çek.
Ay saçım.
Pelimi çek.
Bakalım nasıl olmuş. Ay çok güzel oldu Asya. Hadi gel otur şimdi. Bu aslanı bitirelim anneciğim. Ondan sonra onunla da oynarız, olur mu? Bana yardım edecek misin?
Ama sen şirin.
Sihirlisin de şu an bana yardım etmen gerekiyor. Buna başladık. Ne diyorsun?
Tamam anne. Anne bak.
Şurayı da mavi yapmamız gerekiyormuş.
Anne bak çarpıyor şirin. Şirin ya.
Evet.
Bak. Anne bak.
Sihirliymiş, evet.
Aa.
Şimdi şuraları siyah yapıyorum Asya.
Evet. Bir de şirin. Bir de karate.
Sen sıkıldın ama bana yardım etmiyorsun. Hı? Sıkıldın mı?
Evet.
Tamam, videodan sonra başka oyun oynarız.
<coughs> Bence aslan böyle güzel oldu. Sence? Evet arkadaşlar, aslanı da böyle yaptık. Güzel olmuş mu?
Evet.
Ayıcığımız böyle. Aslanımız da böyle. Hadi kapatalım. Bay bay yap Asya. Bu sefer gerçekten kapatıyoruz. Bay bay yap anneciğim. Bay bay.